Merhaba arkadaşlar. Bugün ASBİO Teknoloji'nin sahibi Metehan Bey ile birlikteyiz. Sosyal medya üzerinden bize ulaşan çok sayıda çiftçinin merak ettiği birkaç soruyu yönlendireceğiz kendisine. Kendisinden de cevapları hep beraber dinleyeceğiz. Evet Metehan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Şimdi öncelikle ilk sorumuz, Renzo'nun diğer gübrelerden farkı nedir?
Şimdi diğer gübrelerden bahsederken gübreler besin ürünüdür. Renzo'nun farkı bu. Besin ürününü yüzde yüz bitkinin kullanılabileceği organik besin bileşimine dönüştürüyor. Rizobakterium bakteriler sayesinde toprak katalizörlüğü yapıyor. Toprağı temizliyor. Aynı zamanda besini yüzde yüze çıkarıyor. Bitki gelişiminde yüzde otuz yüzde yüz arası kesin değişiklik sağlıyor. Net farkı bu.
Diyor. Özellikle sera bölgesine domates, salatalık, biber, çilek, patlıcan, kabak gibi e, ürünleri üreten çiftçiler bu Renzo'yu nasıl kullanmalı, e, nasıl fayda sağlar?
Bu ürünler, bu ürünlerin hepsinde kullanılan çiftçi arkadaşlarımız vardı. Düzenli kullanılan vardı. Renzo'nun mikrobiyolojik bakteriyel içeriğinden dolayı bakteri bölünmesi, orantısı dediğimiz bir kavram vardır. Bu da bir litreye en az üç yüz litre su kullanımı demektir. Yani bir litre Renzo üç yüz litre suyla kullandığınız takdirde ürünün değişikliğine göre sera ürünlerinde domates, salatalık bu türlerde üç dekara bir litre her uygulamada yeterlidir.
Peki üç dekar yeri olmayan bir arkadaş, iki dekarı var ve üç yüz litre suyu, öyle bir deposu yok, böyle bir imkanı yok.
Şimdi birincisi Renzo sezon boyu üç kullanım dört kullanımlık bir üründür. Yani ekimden mahsul kaldırılana kadar, bitene kadar bir sera sezonunda üç uygulama yapılır. Bu üç uygulamada üç dekar dediğimiz dekar aynı oranda bölünebiliyor. Yani bir dekarlık bir seranız varsa üç yüz cc her uygulamada yeterlidir. Sezon boyu bir litre ediyor. İkincisi tank konusuna gelince fark etmiyor. yüz litrelik bir tankınız varsa üç yüz cc katabilirsiniz yüz litre suyu. Aynı oranda devam ediyordur.